He?
Bu manzarayı yurt dışında görebilir misin?
Yemin ediyorum bunu kendine temizletirler bunu. Bunu kendine buraya oturturup temizlet. Bunu buradan kaldıracaksın derler. Cezayı da ödersin, bunu da kaldırırsın. Böyle bir pislik yok ya. Vatan hainisiniz lan siz, vatan hainisiniz. Ülkemizi leş gibi ettiniz. Biz dışarıdan gelip temizliyoruz. Siz atın. Atın, biz temizleriz. Senede bir kere gelir temizleriz.
Ama öyle deme, belediye temizleyecek.
Belediye.
Onlara göre belediye temizleyecek.
Burası bizim. Vatan bizim. Belediyenin değil. Bu vatan bizim.
Hı.
Hepimizin.
Bak yemişler, içmişler, gitmişler. Nasıl?
Siz deyince suçlu oluyorum. Instagram'dan da özür dilerim. Böyle bir şey yok. Bir tane Türkiye var ya. Bir tane Türkiye var. Başka yok. Vallahi bir tane Türkiye var. Başka yok. Halimize bak.
Evet, gördüğünüz manzara arkadaşlar.
Ben buraya tatile geldim. Ülkemde çöp topluyorum. Yurt dışından geldim. Ülkemizde çöp topluyoruz. Sahilimizi temiz tuttuk. Bugün burayı topladık. İlerleyen zamanlarda bakacağız. Halkımız atıyor. Biz de topluyoruz. Dışarıdan geldi gelenler. Dışarıda böyle manzarayla karşılaşmıyoruz. Çok şükür karşılaşmıyoruz. Biz dış ülkede yapmıyoruz bunu dışarıda. Atmıyoruz. Çünkü çevremizi temiz tutmamız lazım. Geleceğe bir şey bırakmamız lazım. Burada sadece biz yüzmeyeceğiz ki. Bu plastik 100 sene sürüyor belki erimesi. 100 sene sürecek. Benim çocuğum, belki torunum bundan dolayı kanser olabilecek, bir şey olacak. Çevrede hayvanlara zarar, balıklardı, her şeye zarar.